Renkli Nakışlar YouTube kanalımdasınız. YouTube kanalıma abone değilseniz yandaki abone ol yazısına basıp abone olup bir sonraki videolarımda anında haberdar olmak için de yandaki zil bildirimini aktif hale getirirseniz anında her attığım videoda haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere iki şişle örülen haroşa örgüden oluşan tamamı örmesi olduk, oldukça kolay ve rahat bir atkı modelini anlatacağım arkadaşlar. Bir önceki videomda da sizler de gördüğünüz gibi bunun şapka modelini yapmıştım. Şapkasını örmüştüm. Şimdi birlikte atkısını da yapalım. Umarım sizler de benimle birlikte çocuklarınıza çok güzel bir atkı modeli örürsünüz. Ben bu şekilde iki renk ip kullandım. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Ee, numarası belli olacak mı bilmiyorum ama dört numara şiş kullandım. Şöyle dört numara şiş kullandım. Bu şekilde pomponlarımı ben kendim yaptım. Ee, bir de pomponları dikmek için de iğne kullanacağız. Malzeme olarak iki tane ip. İpimizi e, iki kat yaparak örüyoruz yine burada şapkada yaptığımız gibi. Şimdi hep birlikte modelimizin yapılışına geçelim. Hep birlikte atkımızın yapımına geçelim. İpimizi iki kat ip yaptık, ayarladık. Şimdi şöyle biraz ip fazla ip bırakıyoruz ve yirmi yedi tane ilmeğimizi atıyoruz hep birlikte. Şu şekilde yirmi yedi tane ilmeğimizi atalım. yirmi yedi ilmekten oluşuyor. Atkımızın tamamı haroşa örgüden oluşacak. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi tane ilmeğimi attım. Fazla ipimi keseceğim. Şimdi atkımızın tamamı haroşa örgüden oluşuyor arkadaşlar. Haroşa örgülerimi ben önden ve arkadan düz örerek yapıyorum. Bu şekilde tüm ilmeklerimizi düz örelim. Sıranın sonuna kadar geleceğiz.
Sıranın sonunda bir tane ilmek kalana kadar düz örmeye devam ediyoruz. Sonunda bir tane ilmek kalınca örmeden diğer şişimi alacağım arkadaşlar. Çünkü kenarları daha düzgün olsun diye. Bakın bir tane ilmeğim kaldı. İpimi öne alıyorum. Sondaki ilmeğimi örmeden şişime attım. Şimdi atkımızın arka yüzündeyiz. Arkadan da haroşa olabilmesi için tüm ilmekleri düz örüp sıranın sonuna kadar geleceğim. Şimdi haroşa olabilmesi için dediğim gibi tüm ilmekleri sıranın sonuna kadar düz örüyorum. Yine sonda bir ilmek kala son ilmeğimi örmeden şişime attım. Bu şekilde ön yüze geldiğimizde bu alt sırayı saymıyoruz. Bu başlangıç sıramızdı. Bakın ilk haroşa dişimiz oluştu. İlk sıramız oluştu. Bu şekilde yirmi iki sıra haroşa olana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, yirmi iki sıra oluştu. Şöyle alttaki giriş başlangıç sıramızı saymıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi ikinci sıramız şişimizde. İpimin tek katını kestim. Bir katına yeşil ipimi bağladım. Şimdi ebrulu kısmı yapacağız. Bunun için de yine tüm ilmeklerimi haroşa öreceğim. Böyle sıranın sonuna kadar düz örüp örgümüze devam ediyoruz. yirmi ikinci sıradan sonra renk geçişimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Yine sıranın sonunda bir ilmek kala örmeden şişimi alıyorum ki bakın kenarları bu şekilde düzgün ve güzel dursun diye. Atkımızı çevirdim. Şimdi atkımızın arka yüzünde de tüm ilmeklerimizi yine düzden örüyoruz ki haroşa örgümüz oluşsun. Bu şekilde de sıranın sonuna kadar düz örüp geldik. Ve yine burada da sıranın sonunda bir tane ilmek kalınca örmeden şişimi alacağım ki kenarları düzgün olsun diye yapıyorum ben bunu. Bakın bir tane ilmeğim kaldı. İpimi arkaya aldım. Bu şekilde yaptım. Bakın ilk ebrulu kısma geçtik. Bu birinci sıramız. Bu şekilde bunun gibi yirmi iki sıra olana kadar da burayı örüp gelelim. Ebrulu ipimizle yirmi iki sıra haroşamızı tamamladıktan sonra tekrardan yeşil renk ipimize geçeceğiz. Tek kat kahverengi renk ipimizi kesiyoruz. Yeşil ipimi alıyorum. Buraya düğüm atacağım bir tane. Şimdi iki kat yeşil ipimiz oldu. İki kat yeşil ipimizle devam edeceğiz artık. Sıranın sonuna kadar tüm ilmekleri düz örgü olarak devam edeceğim. Haroşa yapmaya devam ediyorum. Sıranın sonunda bir tane ilmeğim kalınca örmeyeceğim arkadaşlar. Her sırada bunu uyguluyoruz. Çünkü kenarları daha düzgün ve güzel olabilmesi için.
Sonda bir tane ilmeğim kaldı. İpimi ön tarafa aldım. Soldaki ilmeğimi sağ şişime aktardım bu şekilde. Daha sonra atkımızın arka tarafına geçtik. Ters yüzde de düz örgü yapacağız ki haroşa olabilsin. Tüm ilmekleri sıranın sonuna kadar düz örgü yapıyorum. İpim iki kattı. Yeşil renk iple yapıyoruz artık. Burada da arkadaşlar ben size bir ölçü vereceğim ama siz çocuğunuzun boynuna göre arttırıp eksiltme yapabilirsiniz uzunluğunu. Yeşil ipimizle yapacağımız uzunluğu. Ben toplam yeşil ipimizle seksen sıra haroşa olana kadar örmeye devam edeceğim. Şimdi sizinle ilk sıramızı tamamladık zaten. İlmeğimi örmeden şişime alıyorum. Bakın yeşil ipimle ilk sıram oluştu. Burada toplam seksen sıra haroşa yapacağım. Ben sizin, size dediğim gibi çocuklarınızın boyunu ölçerek uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. seksen sırayı tamamladıktan sonra tekrardan birlikte örelim. Evet, seksen sıra haroşa olana kadar ben ördüm. seksen sıra benim için ideal bu şekilde. seksen sıra olduktan sonra şimdi atkımızın yine bu kenarına da şöyle ebrulu ipimizle yirmi sıra haroşa öreceğiz. Daha sonra da kahverengi ipimizle e, toplam yirmi sırada burayı öreceğiz. Bu şekilde kenarına yapacağız. Bu kenara da aynısını yapacağız. Onun için yeşil ipimin birini koparttım. Diğer renk ipimi bağladım. Bununla toplam yirmi sıra haroşa olana kadar örmeye devam edeceğiz. Yine ben haroşalarımı önden ve arkadan düz örüyorum. Dediğim gibi uzunluğu siz kendiniz de belirleyebilirsiniz. Sizin için kısa geliyorsa biraz daha aradaki haroşa sıramızı seksen değil de daha uzun yapabilirsiniz. Siz çocuğunuzun boynuna ölçerek yapın arkadaşlar. Benim için bu seksen sıra ideal oldu.
Sıramızın sonuna gelince son bir ilmeğim kalınca o ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Atkımızın ters yüzüne geçtik. <clears throat> Pardon. Ters yüzünde de yine haroşa örgü olabilmesi için tüm ilmeklerimizi düz örgü öreceğim. Sıranın sonuna kadar da bu şekilde geldiğimde ilk haroşa sıramızı oluşturmuş oluyoruz iki renk ipimizle. Bunun gibi toplam yirmi sıra olana kadar devam edeceğiz. yirmi sıra olduktan sonra da arkadaşlar diğer renk ipimizi kopartıp sonra kahverengi ipimizle devam edeceğiz. Sıranın sonuna kadar düz örerek geldim. Her zaman sondaki ilmekleri örmeden şişime alıyorum. Bakın. Şöyle ilk haroşa sıramız oluştu. Dediğim gibi buradaki gibi yirmi sıra olana kadar ebrulu ipimizle öreceğiz. yirmi sıra olduktan sonra da arkadaşlar, çünkü örgü artık kendini tekrarlıyor. Haroşa örgü. yirmi sıra olduktan sonra da yeşil renk ipimi kopartıyorum. Diğer renk kahverengi ipimi de bağlıyorum. iki, iki sıra, yani iki kat kahverengi ipim olacak. Bunun gibi tek renk örerek yirmi sıramı da tamamlayıp atkımızın bitişine geleceğiz. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım ama ben sizlere burada bir şey hatırlatmak istiyorum. Size e, modeli gösterdiğimde yirmi sıra örülecek diye söylemişim. Bura, bu kısımları yirmi üç sıra örülecek arkadaşlar. İlk başta yaptığımız gibi ben orada yanlış söylemişim sizlere. yirmi üç sırayı tamamladıktan sonra ikisini de yirmi üç sıra olarak ördüm. Tamamladıktan sonra modelimiz bitti arkadaşlar. Bu şekilde atkının boyutu benim için idealdir. Siz kendi çocuğunuza göre ölçüp daha da uzun ya da daha da kısa yapabilirsiniz. Şimdi modelimizin kesim aşamasını göstereceğim sizlere. İki tane ilmeğimi birlikte alıyorum. İkisini bir ördüm. Tek kalan ilmeğimi diğer şişime aldım. İkisini bir ördüm. Tek kalan ilmeğimi diğer şişime alıyorum. İkisini bir ördüm. Bu şekilde tek kalan ilmeğimi buradaki şişime alıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bu şekilde tüm ilmeklerimiz bitene kadar örüp modelimizi bitirelim.
Evet, sıranın sonuna kadar kesme işlemimizi yaptıktan sonra iki kat ipimiz vardı. Tek katını kesiyoruz ve bu kadar uzunluk bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kısmı iğne yardımıyla sonuna kadar gelip büzüştüreceğiz ve daha önceden hazırladığım pomponu ucuna dikeceğiz. Bu şekilde sıra sonuna kadar üstlerden ilmeklerden geçirerek iğnemizi geliyoruz. Geçirdikten sonra şöyle bakın arkadaşlar, şu orta kısmı böyle birleştiriyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra pomponumuzu buraya uç kısmına gelecek şekilde dikiyoruz. Şuradaki fazlalık ipimizi şöyle keselim şu kadar. Bu şekilde buraya böyle iğnem çıktı, ipim çıktı. Tekrardan şöyle şapkada yaptığım gibi buraya bunu sabitliyoruz. Ben şimdi bunu sabitleyeceğim ve burayı da aynı şekilde yapıp geleceğim. Evet, pomponlarımızı da bu şekilde diktim. Umarım sizler de benimle birlikte çocuklarınıza çok güzel atkı örmüşsünüzdür. Videomu beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar yorum kısmında. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.